A Way Out'ta kaldığımız yerden Vaneda ile birlikte devam ki. Vaneda bir selam ver.
Aleykümselam.
<laughs> Öyle değil.
<laughs>
Azıcık sesini aç, azıcık sesini aç.
Selamünaleyküm. Ben mi?
Aha. Senin sesin bir tık az geliyor.
Bir dakika.
This could be useful.
Şu ayarlı şu ayarlarımı bir yapayım.
Ya bak burası Ha şu an iyi. Tamam iyisin şu an.
I saw.
Tamam ben çalışıyorum.
Bir dakika.
Sağ
Hemen sesimi arttırıyorum.
ol.
Ses.
Tamam bırak bitiyor. Çok çalıştım bugün.
Biraz arttırdım işte.
Tamam tamam iyi iyi. Dayı selamünaleyküm.
That's a nice tool you got there.
This one? Nah, it's a shitty one. The nice ones always go missing.
Haydi. Hele bunu nereden bulurum ben?
You know where I can get the tools from?
Dayı.
Sure. Over there.
Do you know anything about that guard?
Ha ileride.
Yeah. He's a pain in the ass.
I could do this all day.
Ha bak şimdi ben. Bak Vaneda ben öğrendim şimdi bu ilerideki gardiyanlardan bunu öğrenebilirmişik. Dayı selamünaleyküm.
Now that's what I call a piece of machinery.
Quiet. And try to concentrate.
Şimdi biz ne yapacağız? En son ne yaptıydık?
En son kaçacaktık yukarıya, hani sırtlarımızı dayadık çıktık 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 ya.
En şey arıyorduk değil mi?
O somun dalga dumini arıyoruz.
Somon anahtarı.
Evet tamam kusura bakma reis.
Somon anahtarı da şurada bir dayıdaydı.
Sorry, man.
Evet.
Didn't mean to mess with your masterpiece.
Bak bakayım. Aa bak şu dayı da.
Please, dude.
Yok.
Quiet.
Is this the place to get tools?
Ne sinirli bir herifmiş ya.
You can get them here. Until they blame you for losing them.
Aa dur, ben adama soruyorum tool'un var mı diye.
Hey, watch it.
Kardeş. Neymiş bu değil. Aa burada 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 burada.
Maybe someone stole it from you.
Hı, al.
No way, man. I'm a hundred percent sure I gave it back to him yesterday.
Ha vermedi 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 Vaneda.
Stop lying. You know how things work around here.
Tamam.
Şş, bir dakika gel.
Yeah, I do. You get blamed for shit you didn't do.
Ee, ben dayıyı oy ben dayıyı oyalayayım sen çal.
Tamam bekle, neredesin sen?
Gel. Gel gel bak sağ, sağdayım. Gel.
Sen de konuş.
Tamam ben dayıyı konuşuyorum. Dayı selam. Şş, hey bak oğlum bak men.
Hey, what do you want?
Akıllı ol. Çal lan çal. Sana sana Allah'ına tamam koy cebine.
Do I want? Yeah, what do you want?
Tamam reis kusura bakma ya. Biz senin birine benzedik. Tamam tamam.
I want you to turn down that attitude a little.
Can't stand people who stay like this.
What attitude?
Şerefsize bak gitti orada çalışmaya çalışıyor.
I don't have an attitude.
Oğlum adamın elinde şey var lan, kafama vurursa sıkıntı.
See? There you go again.
Come on, man, I'm just trying to do my job here.
Tamam tamam işini yap sadece. Tamam git çalış hadi. Tamam biz Vaneda. Görev tamam. Yürü gideceğiz. Aa bir dakika. Şimdi bir dakika. Buradan X-ray'den geçeceğiz biz. Hmm.
Geç.
Ben geçtim. Ama sen nasıl geçeceksin? Aa buldum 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 buldum. Gel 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 gel.
Ne?
Gel gel. Bak ben burayı kırdım gördün mü? Bak gel gel. Şu alttan ha. Oradan bekle.
Reis görüşürüz. Tamam bekle. Heh.
Looks like there's something behind that bin.
Tamam mısın? Alttan bana vereceksin şimdi. Ne oldu?
Kır orayı.
Tamam kırdım ver. Heh, tamam koydum pantolonuma gel.
Merhaba gülüm.
Hadi yürü gidiyoruz. Akşam olunca seninle kaçacağız biz. Burada bir şey var ha. Biz kesin dövecekler burada.
Dövseler keşke. Canım çekti şu an. Dayak.
The wrench ain't getting
Ha.
Ya atmak gerçi kavga.
through that.
Az siktir lan burada da var. Dur dur buradaki dayı arıyor. Gel gel buraya gel buraya gel. Dayı arıyor.
Abi mecbur birimiz geçecek.
Bana da sen git ben buradan sana vereceğim. Gel gel.
Tamam.
Git camdan sana vereceğim.
You know the drill.
Ulan Trabzonlu dayı. Burnuna kurban be. Gel lan gel. Tamam go.
Donuma soktum hadi.
Geliyorum. İyi gidiyoruz ha. Şşş.
Hey.
Çekil lan. Kamil. Go.
Wow. They actually fixed something around here.
Hapse atın beni, hapse atın.
Dur dayıyla konuşacağım ben.
Hey, boys, there's a problem.
What is it?
Let me show you. Come on. Let me show you. It's over here.
<laughs>
What's going on?
Ne diyeyim? Fight going on.
Dede fight going on de.
Niye fight going on? Beni dövsünler.
There's some kind of a drug deal going on downstairs. You need to check it out.
Let's go. All right, step aside.
Tamam dayıları ben kandırdım.
Let's go.
Tamam salak lan bunlar.
Shake down! Up against the bars, inmate.
Dur lan dur, ne yapıyorsun?
Did you hear me? I said up against the bars.
Ne oldu? Yakalandın mı lan?
Ne bileyim. Odayı arayacaklarmış.
Bana da ver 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 ver. Ver lan ver. Heh. Tamam. Ee?
Saklayacaksın oraya, sakla. Hı.
Tamam.
Ne var lan, şekil şekil yapıyorsunuz. Hapishanede miyiz, ölüm yuvasında mıyız?
All right, arms up.
Tamam, kollara baya. Burnuma da bak, burnuma da sokmuşumdur belki, koca burnum var.
Back up against the bars. It's clean.
Ha, vıskayla değil. Ben anlıyorum. Oh. Tamam. Lan bir daha inşallah yukarıya öyle şeyle çıkmayız lan Vaneda. Sırt sırta.
Allah.
Hey, baby, you good?
Aa biri geldi, biri geldi. Aa karım var lan. Üf.
God, I missed you.
I miss you too.
Şş, benim karım varmış lan. Kıskanç şerefsiz.
E tamam var <laughs> Allah Allah.
Linda, I got a
Şş, karım var ha. Mayıntom dudaklarını
Linda.
plan to get out of here.
öpüştük, ağızlarını öpüştük az önce.
Ya sus bir sus bir.
Good. What can I do?
Ne sen de mi? Allah Allah.
Don't worry.
O senin yengen yengen.
I got someone helping me in here.
Ya dinleyelim şunu bir dur bir.
Who's that?
His name is Vincent. Seems legit.
Ha bak seni anlatıyorum.
Are you sure? I mean, we both thought we could trust Harvey.
Biz kaçacağız diyorum.
But this guy wants to take him down as much as I do.
What? Why?
I don't know yet, but I'll find out.
Okay.
So, how's Alex?
Alex.
Well, it's been six months.
Bir de çocuğum var altı aylık.
He misses his father.
İşte.
Shit. I miss him too.
Bana de ben vazgeçtim, kaçmayacağım.
Has he found out?
No, no, listen. It's fine. He still thinks you're in Italy helping your uncle.
Ben kaçmıyorum. İçeride kalacağım. Ekmek elden su gölden abi.
Good, good. Any trouble from Harvey?
Don't worry about that. He won't find us.
And you're sure?
Yeah, I got us a new place. We should be safe for now.
That son of a bitch.
Ha, Sullivan Beach.
Baby, baby, listen. We'll get through this. We just have to stay focused.
Sullivan Beach ne demek sen biliyor musun Vaneda?
Why are you still waiting?
Son of a bitch.
Nobody's coming for you.
Ha, ne demek biliyor musun?
Maybe she just missed her bus.
Onun bunun çocuğu demek.
I'll wait some.
Hayır, kahrolsun lanet olası pislik demek.
No more visitors are coming in today. You want to make a phone call, or you want to go back to your cell?
Şerefsiz sen nasıl filmler izliyorsun lan? Bak tek başına oturursun orada öyle.
I'd like to make a phone call, sir.
Ona bunu çocuğu dersen millete.
Let's go.
Al bu da senin karın.
Ya oha.
Al bu da senin karın. <laughs>
Carol.
Lan bunu biz biz işleri halledip biz işleri halledip
Because I
Tipe bak karısına.
hapishaneye düşmüşüz.
Please. We've talked about this.
No, you've talked about this.
Şş, benim manitoya bak, bir de senin manitoya bak.
I didn't have a say at all.
Şş.
You're in prison.
I'm gonna be out soon.
Karın hamile lan.
Listen to yourself, Vincent.
Bir dakika lan.
This isn't who you are.
Vaneda sen buradaysan karın hamileyse.
Daha yeni girdik lan.
You want your future child to remember you?
Daha yeni girdik yeni.
Abo.
No, but I need to take care
O yüzden
Şş, boynu,
of the Harvey
yani
boynuzu
situation.
ben buradayken yapmış olsana bu kadar büyük olmaz.
yemişsin lan.
You know the Harry.
Nereden biliyorsun?
He was my family, my own brother.
Bak.
I know you miss him, but you can't bring him back. You're You're just gonna get yourself killed.
Please, you know I have to do this.
Bu da bi- benim kadar kollum gibi ya.
Bu ne oğlum?
I can't believe you, Vincent.
Şş, bana bak, kıymetli diye bu seni seviyordur ha.
Hello? Hello?
Bak bir de trip atıyor. En sevmediğim şey. Nefret ederim.
E senin yüzünden kaçırdım konuşmayı ya.
Ne kaçırdın, ne konuştun? Karı dedi ki evde ekmek yok, tüp yok, açız. Sen içeride gününü gün ediyorsun dedi.
<laughs> Her günü bugün ediyorum canım.
Elma yiyorsun lan, kırmızı elma yiyorsun, daha ne istiyorsun? Bak sıcak yemek var önünde. Aç.
Telefonum var. <laughs> Kameralı telefonum var bir kere senin.
Did you hear about the weather?
E ya.
There's a storm coming.
I did.
It's our window. We'll leave tonight.
I'm ready.
Bu gece hazırım.
Hazır mısın? Hazır mısın lan?
Çık gille şey hazırım.
Bakıcı şimdi göreceğim ben seni. Bak yağmur yağıyor. Tam bir şey. Esaretin bedeli. Yere şimdi böyle tam şey yıldırım çakarken vuracağız.
Askera askera.
Asker abi cahil ya. Gardiyan oğlum o. Şimdi bak ben kollayacağım, sen yukarıda somunu açacaksın.
Biliyoruz kardeşim oldu. Aa çıkmışız tamam.
You got the wrench?
Yeah.
Just don't drop it, okay?
Are you kidding me? You think I'll do this climb again?
Let's hope we don't have to.
There's nothing to hope for. It ain't happening.
Pekala ben açıyormuşum. He sırayla bir ben açacağım bir sen açacaksın. Hazır mısın? Go.
I can't believe I'm out of this shithole soon.
It's not over until the fat lady sings.
Oh, she's gonna sing. Trust me.
I sure hope so.
Bu ne lan? Forklift'i alıyorum ben. He şu yukarıya yukarıya gel gel. Buraya. Buraya mı lan?
Şura şura.
Nereye? He gördüm gördüm gördüm. Kaç lan?
Ya bir çık arkadaş.
Oğlum çekilsene.
Ya,
Ya hadi ya. Tamam hadi gel gel.
ya öf.
Tamam hadi gel hadi gel.
Hikaye oyunu oynarken de bunu yapma ya.
Tamam yapmadım oğlum. Allah Allah. Somunu ver. Haydi yok direkt açabiliyoruz.
Yürü.
Havalandırma.
He.
A- Arog mu lan burası? Bu mu eyvah lan?
Yok lan çok gitmiyormuşuz. Gel. Bu ne? Ha yandan geçeceksin. O adam var adam var Vaneda. Gardiyan var ha iki tane.
Ben vazgeçtim.
Niye?
Ben vazgeçtim, gitmiyorum. Bana ne?
Gel lan gel. İki tane adam var.
Did you get your car fixed? Nah, not yet.
Adam var adam var. Pekala.
Benim karakter geri gidiyor.
Gel buraya gel gel gel.
Ah, you cheated.
Allah Allah.
Niye lan?
Baksana benim karakter gitmiyor.
W'ye bas sadece.
Ha.
Allah ben bu çocukla ne yapacağım? Bu ne oğlum? Riskli hapishaneden kaçmaya çalışıyorum ben şu an.
Ya ben düşünüyorum ki sağa doğru gittiğimize göre sağa basacağım.
Did you get your car fixed?
Öne gitmiyorum ki.
He, yok yok gel E'ye bas gel. Yanıma gel yanıma gel. Dümdüz devam. Tamam mısın? Gel devam.
Betty okay? She's fine.
Pekala. Bir dakika. Yürü. Görmediler. Bu kapıdan.
Psst, Vincent, come on.
Manida!
Gitmiyor ki bu.
Gel lan gel bırak E'yi. Heh. Gel buraya gel. Hazır mısın?
Oh, shit. Damn. We gotta bust this door open. Okay, on three. One, two.
Wait, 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 wait.
Yıldırım çarpınca, yıldırım çarpınca Manida hazır mısın?
Let's time it with the thunder.
Okay. Okay, sure.
Oh. Yıldırım çarpınca. Şimdi. Bekle. Yıldırım çarpınca.
Just a couple of more like that.
Bekle. Bekle. Şimdi.
Betty okay? She's fine.
Bekle. Bekle. Şimdi. Aslanım benim be.
Ya sen sus, ben Yıldırım'ı dinleyeceğim arkadaş.
Hey, Vincent. Yeah.
Konuşmandan duyamıyorum ki.
See that tower? Yeah. That's where we're heading.
All right. Hey, watch out.
Shit.
Adam var.
İndirelim.
Şimdi bir dakika. Oradan da gitme lan. Orada da adam var. Nasıl?
Take down diyor abi, take down. Dur bekle.
Bekle mi? O zaman ben yukarıdakini indireceğim. Bekle, onu indiremeyiz.
İndiririz abi, niye indiremeyiz?
Emin misin? Tamam güzel.
Aldım ben bunu.
Tamam. O zaman ben de yukarıdakini almam lazım. Bir dakika. Mantıken.
Görür o seni.
Gördü ki.
Bekle. O da bende.
Hayır hayır, ben alacağım onu. Tek tam bende bende.
Leo, over here.
Bekle, ben olmadan oraya çıkamazsın. Tamam, ben bunu aldım. Gel. Gördüm seni.
İçeri mi gireceğim acaba?
Gel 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 gel. Yok yok gel gel. Ben sana el atacağım burada. Gel. Gel lan gel, elini ver. Heh. Tamam, güzel gidiyoruz, güzel gidiyoruz. Yukarı. O yukarıdaki dayıyı indirmeseydik sıkıntı olurdu bize. Burada kaçarken görürdü bizi. Gel.
Come on, man. Was that really necessary?
Lan keşke şeyi bekleseydik. Tamam mısın? Neymiş?
Asia. That's the one place I wouldn't want to visit, that's for sure.
Gel gel, bu tarafta yer var.
Ha buradan gel.
Dur bir dakika, bulamadım seni, bekle. Nereden lan? Ha gördüm.
Ne yapacağız?
Ha buradan, ha gel.
Ya cam vardı, ben de çıkalım dedim.
<laughs> Gel gel. Buradan değil, gel.
There you go, buddy. Enjoy your freedom.
Kuş var abi, kuşu saldım.
Helal lan sana. Aa gel gel, dayı var. Bana da dayı var.
Bekle.
Gel gel.
Bekle.
Tamam, seni bekliyorum şu an. Gel.
Kuş gidene kadar
Gel gel. Burada adam var ha, dikkat et. Soldan gel. Soldan gel. Tamam mısın? Açıyorum kapıyı.
Shit.
Dayı var.
Careful.
Bak careful ha. Dayı var orada.
sal.
Bir dakika, dayı tam aşağıya bakıyor. Buradan. Aa. Aşağıdan.
Şu önümden bir gitsen.
You see that Carson show last night?
Nah.
Gel.
Any good?
Great.
Who was on it?
Oh?
Who were the guests?
I can't remember. I must be getting old.
You're not getting old. You're just drinking.
Dayı geliyor, dayı geliyor, dayı geliyor. Bana da bir tık daha mı aşağı insek? Dur bakayım. Yok buradan yok yok, düz devam. Buradan yok, buradan yok, gel gel gel. Lan koşuyorum ben.
Adam var, adam var.
Ee, bir dakika. Nereden gideceğiz?
So what the hell were we talking about?
Carson.
Right.
Abi
Shit?
I already told you.
yu- ayakta geçmiyor.
No.
Well, you should have. It was great.
What, what the hell are you talking about? You're all mixed up.
Şu kapı ne diyorsun? Hayır. Şey diyeceğim.
O değil de.
Biz bu taraftan mı gideceğiz acaba?
Olabilir.
Gel gel buradan buradan. Hayır lan.
Bura bizim yattığımız yer işte.
Şu yan tarafı bir dene bakayım. Dur bakayım. Yok burada değil.
Yok.
Dayıların oradan geçmemiz lazım.
İçeri girip birimiz tıklatacak galiba. Onlar buraya çekeceğiz, biz de hız, uzayacağız.
İçerideki nasıl kaçacak?
İçerideki tıklayıp hemen kaçacak bence.
Kaçamaz ki. Bir dakika bir şey deneyeceğim.
Aynı anda mı?
Aynı anda da dayıları indireceğiz, gel.
Hadi devam gel.
Güzel. Yok, tek ekran oynanmıyor.
There's the tower. Watch out for the light.
Gel gel.
Ee, nereden atladın lan?
Oradan oradan. Öldürdüğümüz yerden.
Ha buradan. Bekle geliyorum. Pekala.
Devam et. Biz kafa karıştırıcı iki ekran da.
Bak. Evet.
Görüyor burayı. Devam et, devam et.
Yürü yürü, görmüyor, yok yok. Bekle. Buradan gitmeyeceğiz, aşağıdan ineceğiz, aşağıdan ineceğiz. Gel gel gel.
Nasıl bu aşağı döneceğiz? Bence aşağı gitmeyeceğiz.
Buradan buradan aşağıda iniş var, gel gel.
Hı.
Shit. I need to get out of the searchlight.
Gel.
Devam et.
Hızlı ol. Çabuk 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 gel bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa.
Shit. I need to get out of the searchlight.
Neredesin lan? Helal lan sana.
Buradayım burada.
Bekle. Go.
Aa bırakmıyor bu.
Bekle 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 bekle, sıkıntı yok.
Gidemedim. Nasıl gideceğim? Nasıl bırakıyorum?
E E aynı.
E bırakmıyor bende.
Nasıl bırakmıyorlar? E'ye bas. Başka tuşa bas.
Hayır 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 hayır.
Of.
Oh.
Lan çok iyi kaçtın ha. Bekle. Gel.
Shit. Better avoid the searchlight.
Görme lan.
Ay nasıl gerildim. Dur lan dur lan dur lan dur lan. Vaneda sıçtın. Yok sıçmadı. Tamam burayı daha görmüyor.
Niye?
Devam devam devam. Burayı daha görmüyor. Ben o ışıkçı amcayı indiriyorum.
Hadi bak. Ananı satayım, benden hızlı koştu.
<laughs> Aa gidemiyorum. Ha gidiyorum.
Sen de.
Selamun aleyküm dayı. Buraya niye çıktın oğlum?
Geber.
Sen niye çıktın lan? Şimdi ineceğiz.
Nasıl ineceğiz? Yo yo buradan gitme yeri var.
We can use that wire.
Gitme yeri gel.
Geldim.
We just need something to slide down with.
Aynı yerden gideceğiz. Devam et.
Nerede?
Bak burada halatlar, içeriden bir şey alacağız büyük ihtimalle. Evet gel, askı var burada.
Hmm, helal lan, güzel gördün ha. Helal lan sana.
Sen niye çıktın diyor. Bir de.
Aferin lan.
Damn, that's pretty high.
Ben gelmem. Yükseklik korkum var. Ben gelemiyorum.
Çabuk.
Gelemiyorum ki.
Nasıl gelemiyorsun?
Heh geldim. Geliyorum, geliyorum. Ananı. Vaneda bırakma beni geride.
Aklımıza hangi sahne geldi?
Vay be. E'ye bas, E'ye bas.
Basıyorum.
Geliyorum. Geliyorum. Oğlum bak kendini Kaptan Amerika gibi düşün. Hadi Vaneda.
Evet öyle. <laughs> O sahneydi bildiğin.
Koş.
Koş.
Koş. Aferin lan, beni geride bırakmadın. Oy vuruyordu.
They're shooting at us!
Yürü yürü bırak. Lan ben neredeyim ha? Ne?
Hey, Vincent!
Bas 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 bas.
Go, go, go! The fuckers are shooting to kill!
Gel lan buradan gidelim.
Don't stop! Trust me, I've got no intention to stop.
Yürü yürü yürü. Işık var, ışık var, bekle. Siktir et.
Abi ışık ne var? Adamlar bize sıkıyor ya.
Doğru söylüyor, siktir et, boş ver.
Işık var diyor.
Beyaz ışık oğlum. Aa ben düştüm. Kaçtık lan.
Ulan dombili olan benim, geride kalan <laughs> sensin, o ne?
Benim burnum biraz şey. Nefes almakta zorlanıyorum.
Burnun var.
Evet, burnumda etim var. Burun büyük olunca et de büyük oluyor.
Kaç dakika olmuş kayıt?
yirmi üç.
Hey, I've been meaning to ask you something.
Bana bir şey soracağım.
What's that?
Nedir?
Back in the prison, when we climbed that shaft, you know, the back-to-back thing?
Yeah. What about it?
Did you really do that when you were a kid?
İyi kaçtık ha.
No.
What?
I saw it in a comic book once, when I was a kid.
Sevgili YouTube, sevgili arkadaşlar.
Tell me you're joking.
Evet.
No.
Böylelikle bir sonraki bölüme geçiyoruz arkadaşlar.
I'm just glad it worked.
Bu bölümümüzün de sonuna geldik.
Oh my God.
Vaneda ile birlikte Prison Break'i tekrardan yaşadık arkadaşlar.
I can't fucking believe you talked me into it.
Evet.
Me neither.
Kapanışta kanalımıza abone olmayı, beğeni paylaşmayı unutmayın. Vaneda son sözün.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.